Şimdi sorumuza baktığımızda simya ile ilgili diyor arkadaşlar. Yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi simya kimyanın bilim olmadan önceki hali olarak kabul edilir arkadaşlar. Tabii ki de bir bilim değil, deneme yanılma yöntemiyle çalışmalar yapılıyordu arkadaşlar. Dolayısıyla kimyanın bilim olmadan önceki hali olarak kabul edilir. Antik dönemden on yedinci yüzyılın ortalarına kadar olan dönemde etkindir. Bunu da doğru olarak kabul edeceğiz arkadaşlar. on yedinci yüzyıldan sonra Anthony Lavoisier'ın kütlenin korunum yasasını bulması, yanma olayını açıklaması, yani bilimsel metotlarla bu çalışmaları yapması bizlere neyi gösteriyor arkadaşlar? Artık kimya dönemine, yani bilim dönemine geçtiğimizi gösteriyor. Ama on yedinci yüzyıla kadar genellikle deneme yanılma yöntemine göre çalışmalar yapılıyor. O yüzden de bildiğimiz manada bilim olarak kabul edemiyoruz. Üçüncü öncülümüze baktığımızda döneminde yapılan çalışmalarda erken dönem ruhani felsefe disiplinleri etkindir diyor. Doğrudur arkadaşlar. Böyle büyücülük falan tarzı işlemlere de girmişlerdir. Böyle bilimsel metottan uzak, böyle büyü, ruhani, felsefi yaklaşımlar olmuştur arkadaşlar. Dolayısıyla burada ne diyeceğim ben? Doğru seçeneğim bir, iki ve üç E seçeneği olmuş olacak. Yukarıda verilenlerden hangileri simyacıların temel hedeflerinden biri değildir diye sormuş. Şimdi bakalım. Bakır, demir ve kurşun gibi değersiz olduğunu düşündükleri metalleri altına çevirme temel hedef olmuştur arkadaşlar. Sonsuz hayat verdiği düşünülen ölümsüzlük iksirini, yani ab-ı hayat da deriz arkadaşlar buna. Bu da simyanın temel amaçlarından biridir. Kimyasal enerjiyi elektrik enerjisine dönüştürme, tabii ki de bunu kabul edemiyoruz. O dönemlerde arkadaşlar işin hani kimyasal enerjide elektrik enerjisinin üretilebileceğini bilmiyorlardı. Dolayısıyla burada doğru seçeneğim ne olacak arkadaşlar? C seçeneği olmuş olacak. Aşağıdaki kimyasallardan diyor hangisi simya döneminde keşfedilmemiştir? Arkadaşlar çok eski çağlarda keşfedilmesi gerekiyor. Bakın sofra tuzunu çok uzun zamandır, yani ilk çağlardan beri kullanıyorlar arkadaşlar. Yiyecekleri korumak için de kullanılır. Zaç yağı da aynı şekilde, biz bunu sülfürik asit olarak biliyorduk değil mi arkadaşlar? Bu da çok eski çağlardan beri var. Altın zaten olmazsa olmaz biliyoruz arkadaşlar. Para birimi olarak da kullanılıyor. Ziynet eşyası olarak da kullanılıyor. Civa da eski çağlardan beri var ama arkadaşlar hidrojen gazı gaz olarak, yani H iki gazı olarak eski çağlarda tabii ki de bilinmiyor. Doğru seçeneğim E seçeneği olmuş oldu. Aşağıdakilerden hangisi simyanın bir bilim dalı olarak kabul edilmeyişinin nedeni olamaz diye sormuş arkadaşlar sorumuzda. A seçeneğinde bakalım teorik temelleri yoktur diyor. Arkadaşlar teorik temellere dayanmadığı için zaten simyayı bilim olarak kabul etmiyoruz. Doğrudur.
İlkel yöntemlere dayalı gözlem vardır. Yani bilimsel bir metot yoktur arkadaşlar. Ölçüm, tartım, bir hipotez kurma falan böyle bilimsel basamaklar yoktur. İlkel yöntemlere dayalıdır gözlemler. Bu da doğrudur. Bu yüzden simya bir bilim olarak kabul edilmez. Deneme yanılma yöntemine dayalı çalışmalar içerir. Bunu da doğru olarak kabul edeceğiz. Sistematik bilgi birikimi yoktur. Doğrudur. Bakın bilgi birikimi vardır ama sistematik değildir. Yani şu an bilim adamları ne yapıyor? Makaleler yazıyor. Gelecek nesillere bilimsel çalışmalar bırakıyor arkadaşlar. Bu makaleler hakemler tarafından da kontrol ediliyor. Ama şimdi o dönemki bilgi birikimi sistematik değil. Usta çırak ilişkisine dayalı. Dolayısıyla bunu da doğru kabul ettik. Madenlerle ilgili önemli çalışmaları vardır. Bunu tabii ki de kabul edemeyeceğiz arkadaşlar. Bundan ötürü simyaya bilim değildir diyemeyiz. Dolayısıyla E seçeneği burada doğru seçenek olmuş olacak. Aşağıdakilerden hangisinin modern kimyaya geçişe doğrudan etkisi olduğu söylenemez diye sormuş sorumuzda. Şimdi arkadaşlar modern kimya deyince şimdi simyadan kimyaya geçiyorsun. Dolayısıyla modern bir bilim süreci olmuş oluyor. Bilimsel basamaklar işlemeye başlayacak. Yani ne olması gerekiyor? Böyle ölçüm olması gerekiyor değil mi? Deney, gözlem olması gerekiyor. Şimdi bakalım. Deneylerde hassas terazi kullanımının yaygınlaştırılması özellikle Anthony Lavoisier'ın terazileri geliştirmesinden sonra arkadaşlar modern kimya dönemi olarak kabul ederiz. Bu doğrudur yani bu yüzden modern kimyaya geçişte doğrudan etkisi vardır bu durumun. Şimdi bitki özlerinden çeşitli merhemlerin yapılması, buna bir soru işareti koyalım arkadaşlar. Bak deneylerin sistematik yapılması diyor. Bunu da doğru kabul edeceğiz. Deneylerde kullanılan maddeler arasında nicel yani sayısal ilişkilerin kurulması doğrudur arkadaşlar. Teorilerin yapılan deney sonuçları ile test edilmesi, bu da doğru olarak kabul edeceğiz. Burada o zaman B seçeneğim bitki özlerinden çeşitli merhemlerin yapılması çok eski çağlarda da yapılıyordu zaten. Simya döneminde de yapılıyordu. Yani modern kimya dönemine geçişte etkili olduğu söylenemez arkadaşlar. B seçeneğim doğru seçenek olmuş olacak. Yukarıda verilen simyacıların kullandığı yöntemlerden hangileri günümüzde kimyacılar tarafından halen kullanılmaktadır diyor arkadaşlar. Bakın damıtma, kaynama noktası farkıyla maddeleri bileşenlerine ayırma çok eski çağlarda kullanılır. Bugün de kullanılır. Hemen alkol su örneği vereceğim. Alkol yetmiş sekiz derecede bir atmosfer basınçta kaynar arkadaşlar. Su yüz derecede kaynar. Dolayısıyla biz bunları kaynadıktan sonra mesela ikisinin karışımını, alkol su karışımını kaynatmaya başladığımızda yetmiş sekiz derecede ortamdan ilk önce ne yapacaktır? Alkol kaynayacaktır. Biz de onu bir geri soğutucuyla sıvı hale düşür, dönüştürürsek ne olacaktır arkadaşlar? Alkol karışımından sıvı olarak ne yapacaktır? Ayrılacaktır. Bu yöntem damıtma yöntemi hala günümüzde kullanılır. Bakın mayalama da bakterileri kullanarak kimyasal reaksiyonları gerçekleştirme işlemi hala günümüzde kullanılır. Çok eski çağlarda da kullanılıyordu. Yoğurt Yoğurdun mayalan-, mayalanmasından aklınıza getirebilirsiniz arkadaşlar. Özütleme de yine günümüzde çok sık kullanılırız arkadaşlar. Bir karışımdan bir bileşeni ayırmak için başka bir çözücü kullanma. Örneğin şeker pancarından ben şekeri elde etmek istiyorum. Suyla şeker pancarı o yaprağın içerisindeki şekeri suyla çözüp alma işlemi, yani başka bir çözücü kullanarak almak istediğimiz maddeyi alma işlemidir. Hala da günümüzde laboratuvarlarda kullanılır arkadaşlar. Doğru seçeneğim E seçeneği bir, iki ve üç demiş oldum. Sıradaki sorumuzda aşağıdakilerden hangisi simyacılar tarafından yapılan çalışmalar arasında değildir diyor arkadaşlar. Şimdi çiçeklerden esans yapımı simyacılar bunu kullanılmış, kullanmıştır arkadaşlar çok eski çağlarda. Cam da aynı şekilde silisyum içeren kumlar arkadaşlar çok yüksek sıcaklıklarda ne yapıyorlar? Çok yüksek sıcaklık çok arttırılıyor ve birden düşürüldüğünde arkadaşlar soğutulduğunda ne yapıyor? Cam haline dönmüş oluyor. Oradaki ana etken cam da silisyumdur. Ama o dönem tabi simyacılar bunu bilmiyordu. Deneme yanılma yöntemiyle bunu yapıyorlardı arkadaşlar. Barut üretimi de yine aynı şekilde çok eski çağlarda var ama bitkisel deterjan üretimi arkadaşlar. Şimdi deterjan deyince biraz daha kimyasal bir işlem olmuş oluyor. Dolayısıyla burada simyacılar deterjan üretmiyordu arkadaşlar. Deri tabaklanması da yine çok eski çağlarda kullanılıyor. Burada ne olacak? Doğru seçeneğim D seçeneği olmuş olacak. Simyacılar ile ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur demiş. Birinci öncülümüze baktığımızda damıtma düzeneği ile sülfürik asit yani zaç yağı, bu neydi? H iki S O dört. Bunları bileceğiz arkadaşlar. Gibi önemli kimyasalları bulmuşlardır. Bu doğrudur arkadaşlar. Simya dönemi kimyadan önce çalışmaların deneme yanılma yöntemine dayalı olduğu dönemde arkadaşlar ve böyle damıtma yöntemiyle, özütleme yöntemiyle birçok yöntemle şu an günümüzde kullandığımız kimyasalları bu adamlar ne yapıyor? O dönemlerde buluyor ve bunlar günümüze kadar geliyor. Bunu doğru olarak kabul ettik arkadaşlar. Kurşun gibi bazı metalleri altına çevirmişlerdir. Arkadaşlar tabii ki de böyle bir şey yok. Ama simyanın iki temel amacı var. Değersiz madenlerden altın eldesi ve ölümsüzlük iksirini bulma arkadaşlar. Sınırsız hayat. Bu amaçla çalışmalar yapıyorlar. O çalışmaları deneme yanılma yöntemine dayalı olarak yapıyorlar. Günümüze birçok kimyasalın gelmesine sebep oluyorlar. Ama sonuçta bunu başaramıyorlar. Yani değersiz metalleri altına çevirmeyi başaramıyorlar. Herhalde başarsalardı çok daha farklı olurdu arkadaşlar durum. Sonra baktık üçüncü öncülümüze. Bulundukları madenler ve yaptıkları alaşımlarla orta çağ sanatına yön vermişlerdir. Tabi birçok madeni keşfettiklerinden arkadaşlar toplumdan topluma farklı olarak ne yapmışlar? Sanata da yön vermişler. Dolayısıyla bu da doğrudur. bir ve üç burada doğru seçeneğim olmuş olacak. D seçeneği demiş olduk arkadaşlar.
Yukarıda verilenlerden hangileri simyacıların buluşları arasında yer alır diyor. Arkadaşlar simya kimyadan önceki dönemdir. Tamam mı? Yani çalışmaların rastgele yapıldığı, deneme yanılma yöntemine dayalı olarak yapıldığı dönem olarak söylüyoruz arkadaşlar. Bilimsel hiçbir şey yok yani, tamam mı? Şimdi bakın gümüş bir madendir ki paralarda falan da kullanılır arkadaşlar. Sembolünü biz bugün A G olarak biliyoruz. Çok eski çağlarda bu bulunmuştur arkadaşlar. Simyacılar bunu bulmuş. Kezzap, biz buna H N O üç diyoruz arkadaşlar ki bizde ne yapar halk arasında yarama kezzap basmadı derler. Bu nitrik asittir şu an günümüzde bildiğimiz ismi arkadaşlar. Sistematik ismi. Çok eski çağlarda kezzapta bulunuyor. Yine aynı şekilde Zatçağ'da H iki S O dört sülfürik asit akü asiti olarak da biliniyor. Çok eski çağlarda simyacılar bu maddeyi de bulmuş. Ama polyester arkadaşlar biliyorsunuz kumaşlarda falan da kullanılır. Polimer bir malzemedir. Yani kimyasal bir malzemedir. Modern kimya döneminde özellikle polimer kimyasının gelişmesiyle oluşturulan maddelerden biridir. Yani simya döneminde bu maddemiz yok arkadaşlar. Doğru seçeneğim C seçeneği bir, iki ve üç olmuş olacak. Kimya biliminin gelişimine önemli katkıları olan bir bilim insanı ile ilgili bilgiler vermiş. Buna göre bu bilim insanı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Arkadaşlar oksijenin havada bulunan ve yanmaya neden olan bir gaz olduğunu deneyleri ile ortaya çıkartmıştır. Yani yanma olayının sebebinin oksijen gazı olduğunu bizlere anlatan bilim insanı. Deneylerinde en hassas terazileri kullanarak bizlere kütlenin korunumu yasasını bulan bilim insanı. Bunu deyince arkadaşlar aklımıza kimyanın baba, babası Anthony Lavoisier gelecek. Doğru seçeneğim C seçeneği olmuş oldu. Aşağıdakilerden hangisi Cabir bin Hayyan'ın keşfettiği düşünülen maddelerden birisi değildir? Arkadaşlar Cabir bin Hayyan deyince aklınıza asitler gelsin. Bak zaçya, sülfürik asit. Bunu keşfetmiştir. Tuz ruhu, H C L değil mi arkadaşlar? Hidroklorik asit. Bunu keşfetmiştir. Mesela kezzap, nitrik asit arkadaşlar. Bakın bunları keşfetmiştir. Hatta buradaki kezzapla buradaki hidroklorik asiti üçe bir oranında karıştırıp kral suyunu bulunuyor değil mi? Bu ikisinin karışımıdır. H C L ve H N O üç. Bunu da keşfetmiştir ama gliserini keşfetmemiştir arkadaşlar. Ayrıca hani asitler deyince aklınıza gelsin deyince bir de karınca asiti var. Karınca asitini Cabir bin Hayyan değil arkadaşlar, Ebu Bekir Errazi bulunuyor. Tamam mı? O hariç karınca asiti Ebu Bekir Errazi. Diğer asitler deyince de genellikle aklınıza Cabir bin Hayyan gelsin. Tabii ki de genellikle diyorum, istisnalar vardır arkadaşlar. O zaman burada doğru seçeneğim ne olacak? E seçeneği gliserin olacak ki gliserin günümüzde bulduğumuz maddelerden biri. Simya döneminde değil. Burada doğru seçeneğim E seçeneği olmuş oldu.
Aşağıdakilerden hangisi simyanın kimya bilimine yaptığı katkılardan birisi olarak kabul edilemez diye soruyor. Arkadaşlar simya dönemi çok eski çağlarda kimyadan önce, yani modern bilimsel bakış açısından önce çalışmaların rastgele yapıldığı dönemdi. Şimdi bakalım, felsefe taşı arayışı sonucu bronz, çelik gibi alaşımları keşfetmeleri. Arkadaşlar ölümsüzlük için bir de her şeyi işte değersiz metallerden, değersiz madenlerden her şeyi altına çevirmek için bu felsefe taşını arıyorlar ve bunu yaparken de günümüzde kullandığımız birçok bildiğimiz madenin bulunmasına sebep oluyorlar. Bronz, çelik gibi alaşımları da bu şekilde keşfediyorlar. Bu doğrudur arkadaşlar. Güherçile, formik asit ve kostik gibi önemli kimyasalları sentezlemişlerdir ki bunun gibi de birçok kimyasalın günümüze gelmesine sebep olmuşlardır. C seçeneğine baktığımızda dericilik ve seramik gibi önemli endüstri alanlarının temellerini oluşturmuşlardır. Bu da doğrudur arkadaşlar. Civa elementinin sağlık alanındaki önemini arkadaşlar, civa zehirli bir madde. Nasıl sağlık için önemli olsun? Böyle bir şey yok. Tamam mı? Demir iki sülfatın, yani demir iki sülfat F S O dörttür arkadaşlar. Bunların formüllerini bilin. Bunu damıtıp ne yapıyorlar? Sülfürik asit, yani zaç yağını elde ediyorlar ki bu bu şekilde elde edilir arkadaşlar. Bu da simyacıların bu günümüz kimyasına katkısı olarak kabul edilebilir. Burada doğru seçeneğim yani ne olacak? Civa elementi sağlık alanında önemli bir element olmadığından dolayı arkadaşlar D seçeneği olmuş olacak.